Mental olarak güçlü olmanın 5 maddede önemi. 1. Zorluklarla karşılaştığınızda ana odaklanın ve çözüm geliştirmek için en fazla güce sahip olduğunuz yeri fark edin. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerle birlikte Stoacılık felsefesinin derinliklerine dalacağız. Stoacılığın temel prensiplerini, ünlü Stoacı filozofların Marcus Aurelius, Epiktetos, Seneca gibi öğretilerini ve bu felsefenin modern yaşamımıza nasıl uygulanabileceğini keşfedeceğiz. Her videoda Stoacılığın günlük yaşamımıza nasıl entegre edilebileceğine dair pratik ipuçları, meditasyon teknikleri ve kişisel gelişim önerileri bulacaksınız. Eğer siz de yaşamın karmaşası içinde sakin kalmayı, içsel huzuru bulmayı ve daha bilinçli bir yaşam sürmeyi hedefliyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün mental olarak güçlü olmanın önemini ve Stoacılık felsefesinin bu konudaki katkılarını keşfedeceğiz. Zorluklarla başa çıkmak, içsel gücümüzü nasıl kullanabileceğimizi öğrenmek ve daha bilge bir yaşam sürmek için bu videoyu izlemeye devam edin. Haydi başlayalım. 1. Kabul ve kontrol. Stoikler, hayatta karşılaştığımız olayların bazılarını kontrol edebileceğimizi, bazılarını ise kontrol edemeyeceğimizi savunur. Zorluklarla karşılaştığınızda öncelikle bu ayrımı yapın. Kontrol edemediğiniz faktörleri kabul edin ve enerjinizi sadece kontrol edebileceğiniz alanlara yönlendirin. Duygusal dengemizi koruyarak tepkilerimizi yönetmeyi öğrenelim. Zor anlarda duygusal patlamalardan kaçının ve soğukkanlılıkla durumu değerlendirin. Bu, daha etkili çözümler üretmenize yardımcı olacaktır. Anın değerini ve önemini iyi bilerek anı yaşayın. Zorluklarla karşılaştığınızda geleceği veya geçmişi düşünmek yerine şu anı yaşamaya çalışın. Ana odaklamak içsel gücünüzü artırabilir. İçsel gücünüzü geliştirmemiz gerekmektedir. Zorluklarla başa çıkmak için içsel kaynaklarınıza güvenin. Bu, sizi daha dayanıklı ve esnek kılabilir. 2. Sorunu kucaklayın. Mücadeleleri basamak taşları olarak görün ve daha derin bilgi ve anlayışa giden bir yol olarak kabul edin. Mücadeleleri basamak taşları olarak görme. Stoikler zorlukları basamak taşları olarak kabul eder. Her zorluk, kişisel gelişiminizde bir adım ileriye gitmenizi sağlar. Bu nedenle zor anları sadece bir engel olarak değil, öğrenme ve büyüme fırsatı olarak görün. Derin bilgi ve anlayışa yolculuk. Stoik felsefe, içsel huzurun bilgi ve anlayışla beslendiğini savunur. Zorluklarla yüzleştiğinizde, daha derin bir bakış açısı kazanmak için bu süreci bir yolculuk olarak kabul edin. Her zorluk, daha fazla bilgi edinmeniz ve kendinizi daha iyi anlamanız için bir fırsattır. Kabullenme ve içsel denge, Stoikler, zorlukları kabullenmeyi ve duygusal dengeyi korumayı öğretir. Zor anlarda olayları objektif bir şekilde değerlendirin ve kabullenmeyle içsel huzuru bulun. 3. Zihnini geliştir, zihinsel dayanıklılığınızı artırmak için günlük bir görev üstlenin ve zihin egzersiz yapın.
Meditasyon ve felsefi düşünme. Stoik felsefe, içsel huzuru bulmak için meditasyon ve düşünsel egzersizleri önerir. Günlük olarak birkaç dakika meditasyon yapmak, zihinsel dengeyi artırabilir. Aynı zamanda felsefi konuları düşünmek ve sorgulamak da zihni besler. Okuma ve öğrenme. Stoikler, bilgi edinmeyi ve öğrenmeyi önemser. Her gün bir kitap okumak veya yeni bir konu üzerine araştırma yapmak, zihinsel esnekliği artırabilir. Aynı zamanda farklı bakış açılarına maruz kalmak da düşünce yapınızı zenginleştirir. Zorluklarla yüzleşme. Zorlukları kabullenmeyi ve onlarla yüzleşmeyi öğrenmeliyiz. Günlük hayatta karşılaştığınız zorlukları basamak taşları olarak görün ve bu süreçte içsel gücünüzü kullanın. Duygusal dengeyi koruma. Stoikler duygusal tepkileri yönetmeyi savunur. Zor anlarda soğukkanlılığınızı korumaya çalışın ve olaylara daha objektif bir bakış açısıyla yaklaşın. 4. Kendinize meydan okuyun. Hedeflere ulaşmak için içgüdü geliştirmek ve yeteneklerinize inanmak önemlidir. Kendinize meydan okuma ve stoiklik. Stoikler, kişisel gelişim için kendinize meydan okumanın önemini vurgular. İşte bu noktada bazı düşünceler. Hedeflere odaklanma. Stoikler, hedeflere ulaşmak için içgüdü geliştirmeyi öğretir. Bir hedef belirlediğinizde ona ulaşmak için kararlılıkla çalışın. İçsel gücünüzü harekete geçirin ve engelleri aşmak için çaba gösterin. İnanç ve güven. Stoik felsefe, yeteneklerimize inanmanın önemini vurgular. Kendinize güvenin ve yeteneklerinizi kullanarak zorlukların üstesinden gelin. İçsel gücünüzü beslemek için bu inanca sahip olun. Zorlukları fırsat olarak görme. Stoikler, zorlukları fırsat olarak kabul eder. Kendinize meydan okumak, zor anlarda büyümek ve daha güçlü hale gelmek anlamına gelir. Her zorluk içsel gücünüzü test etme ve geliştirme şansıdır. İçsel tutku ve amaca ulaşma. Stoikler, içsel tutkunun ve amacın önemini vurgular. Bir hedefe ulaşmak için içsel bir ateşle yanın. Bu sizi motive eder ve zorluklar karşısında dirençli olmanızı sağlar. 5. Olumlu tepki verin. Kontrol edemediğiniz durumlarla nasıl başa çıkacağınızı öğrenin ve tepkilerinizi kontrol altına alın. Kontrol edilemeyen durumları kabul etme. Stoikler, hayatta kontrol edemediğimiz durumları kabullenmeyi öğretir. Zor anlarda olayları değiştiremeyeceğimizi kabul edin ve bu gerçeği içselleştirin. Bu, içsel huzurunuzu artırabilir. Tepkileri yönetme. Duygusal tepkileri yönetmeyi öğrenmeliyiz. Kontrol edemediğiniz bir durumla karşılaştığınızda tepkilerinizi kontrol altına alın. Soğukkanlılıkla düşünün ve mantıklı bir şekilde hareket edin.
İçsel gücü kullanma. Stoik felsefe, içsel gücünüzü geliştirmenizi teşvik eder. Kontrol edemediğiniz durumlarla başa çıkmak için içsel kaynaklarınıza güvenin. Bu, sizi daha dayanıklı kılabilir. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak stoacılık ve kişisel gelişim üzerine daha fazla içerik için bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda gelecekteki videolarımızda hangi konuları ele almamızı istediğinizi bana bildirirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmayın ki ruh, düşüncelerinin rengiyle boyanır.